Evet, chill müziğimizi arkaya açtık. Sorularımızı aldık Amazon'dan ve serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu videoda SQL çözeceğiz. İlk videoda Python çözdük. İzlemek istiyorsanız kanala gidip bir önceki videoyu izleyebilirsiniz, yani ne diyeyim artık. İzleyin. Şimdi burayı copy paste yapmamın sebebi hemen şeye geçersek bu arada bu soru Amazon teknik mülakatında soruldu dataengineering pozisyonu için diye soruya geçebilirim. Şimdi genelde Amazon mülakatlarında böyle boş bir ekran oluyor karşınızda ve mülakattaki kişi direkt copy paste yapıp karşınıza böyle bir şey çıkartıyor bir anda. Yani herhangi bir database connection'ı veya herhangi bir canlı bir sistem yok. Direkt yani text editöre yazmanız gerekiyor. Bu yüzden de SQL'in syntax'ına, genel olarak çalışma mantığına hakim olmanız gerekiyor. Çünkü yani deneme yanılma yapamıyorsunuz. Bazen çok ihtiyacınız oluyor. O tür zamanlarda da gerçekten mülakattaki kişiye soruyorsunuz ama sizden beklenen hakim olmanız yani SQL syntax'ına. Sorumuzda da based on the following data write a query using CTE. Count of employees in each department, ne oluyor lan? Neyse, burayı kesmeyiz herhalde. Arkadan bir ses geldi arkadaşlar. Count of employees in each department and the average salary. Yani aşağıdaki datayı inceleyeceğiz sizlerle beraber. CTE'yi kullanarak her departmandaki toplam kişi sayısını ve her bir departman için average salary hesaplayacağız. Aslında basit bir soru ama burada işte bizden istenen şey CTE. Yani CTE'yi kullanarak yazmamız ve bu soruyu çözerken de vaktimizin çok uzun olmayışı. Yani bu soru aslında 20 dakika, 20 dakika, 20 dakika SQL, 20 dakika Python diye bölürsek teknik mülakatı 20 dakikalık kısmın 3. sorusu. Yani sizden beklenen bu soruyu aslında 5 dakikada en fazla çözmeniz. Bu da biraz insanda stres yaratıyor ama beraber sizlerle belki de 10 dakikada çözeriz şimdi. Deyip soruya geçiyorum. Şimdi tabloları incelersek önce employee tablosu employee ID ve department ID tutuyor. Department tablosu department ID ve name tutuyor. Salary tablosunda da her bir employee'nin salary'sini görüyoruz. Employee ID, employee ID 2. Burada da sample output dediği şeyde de bizde hangi kolonları görmek istediği. Employee ID görmek istiyor. Department name'i görmek istiyor. Ve şu iki KPI, zaten hesaplamamız gereken iki KPI bizden görmek istiyor. Deyip tekrar soru cevabı geçersek. Şimdi with yazmamız gerekiyor. Çünkü using CTE diyor. O yüzden yani direkt ezbere yazmıyorum. Yani bizden bunu istediği için yapıyoruz. Önce with kullanarak aslında bir kafamdaki plan bu iki KPI'den her birini birer tane subquery'de hesaplayıp department seviyesinde en sonunda bu hesapladığım KPI'leri ana tabloma, ana SQL'ime joinleyip bu sample output'u oluşturmak. Bunu nasıl yapacağız derseniz buraya bir hemen with count, lan yazamıyorum. Count people as, şöyle hemen parantez açıyorum.
Select department ID count. Şuradan hemen, yani şurada hangi tabloya gittiğimde önce bir yazayım. Employee tablosunda department ID bazında employee'leri saydıracağım yani. Yapacak bir şeyim yok burada. Başka count emp ID diyoruz. Ya bu kısım basit biraz. Department bazında group by yapıyoruz. Şu people'da düzeltelim. Şimdi departman bazında employee'lerimizin sayısını bulmuş olduk. İkinci with'imize geçelim. Average salary as diyorum. Şimdi burada da average salary nereden bulacağım? Salary tablosuna gitmem gerekiyor. Select star from salary. Average salary bulmam için departmana da gitmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü salary tablosunda departman yok. Salary A join. Şimdi join'lere çok takılmıyorum burada. Hepsinin, her bir salary'nin departmana da olduğunu veya işte her bir employee'nin zaten salary'si olduğunu düşünerek veya işte her bir employee'nin zaten bir departmana ait olması gerektiğini, zorunlulukta olduğunu düşünürsek buraları direkt inner join'la geçebiliriz. Salary A in department B diyorum. Çünkü departman gerekiyor bana. Bu salary ve departmanı nereden joinliyorum? Salary ve departmanı joinleyeceğim yer yok. Burada da bir challenge. O zaman salary'den employee'ye giderim ben de. Salary'den employee'ye gidiyorum. Çünkü employee tablosunda da department ID var. O yüzden hiç kasmadan A.employee ID, B.employee ID. Şöyle şunu biraz böyle şuraları güzelleştirelim. Tekrar department ID'ye gittim. Count, hop, ne count? Average. Average salary diyorum. As average salary kolonumuza isim vermiş olduk. Group by'da tekrar department name. Şimdi bu iki KPI'de department seviyesinde tuttuktan sonra ana SQL'imizi yazmaya geçebiliriz. Select star from tekrar diyorum. Şimdi bizden istenen employee ID, department name. Bu da iki KPI dediğim gibi. O yüzden bir employee tablosuna bir gidelim. A diyorum. Şimdi employee tablosundan ne getireceğiz? Employee ID'yi getireceğiz. A.employee ID. Şu yıldızı da silersek. Join. Şimdi ikinci bizden ne istiyor? Departman adı. Departman adına nasıl ulaşabilirim? Employee ile departmanı joinlemem gerekiyor. B on deyip join. Tabi tablo ismini vermezseniz arkadaşlar böyle ufak hatalar yaşayabilirsiniz. A.employee ID. İkisini de employee ID'den joinliyorum burada. Employee ve department joinlenmiyor. Department ID'den joinleyeceğiz. Pardon. B.department ID. Hemen buradan departmanımızın adını getirelim yanına. Virgülleri unutmayalım. SQL'de virgül çok önemli. Başınız ağrıyabilir. Şimdi join'i tekrar böyle kopyalıyorum ama şimdi üçüncü join'de de count people, yani ilk burada hazırladığım departman ID seviyesinde hazırladığım join'leri tekrar aşağı yazmaya başlayacağım.
Tabloları aşağı yazmaya başlayacağım. Şimdi bu iki KPI departman seviyesinde hesapladığım için bu iki tabloyu departman tablosuyla joinleyeceğim. O yüzden c.department ID, b.department ID oldu burası. Ve C'den de ne geliyor karşımıza? Count people dedim. Count employee ID as deyip şu kolonun tam böyle ismini vermek daha güzel durur burada. Şuradaki tırnağı unutmuşuz. Son olarak da yine aynı join'i bir de diğer KPI için yapacağız. Average salary. Average salary D diyorum buraya da tekrar alias veriyorum yani daha kısa olsun diye. Yine departman seviyesinden joinliyorum. D dot average salary as, yine bu kolonun tüm ismini verelim şuraya bir. Average salary in this department dedikten sonra şöyle bir bakıyoruz query'de. Bir şey kaçırdık mı içinde? Count of people department ID bazında employee ID'leri yazdırdık. Burada bir şey yok. Yani count distinct employee ID diyebilirsiniz. Yani burada bu kadar detaya girmeye gerek yok. Zaten sorguyu çalıştığımız zaten elimizde bir DB yok. Yani neden burada count distinct employee ID diyebilir diye düşünüyorsanız, yani diye sorarsanız gereksiz. Yani aynı employee iki farklı departmanda çalışamaz. Tamamen gereksiz, buraya düşünün. Atabiliriz, yani burayı silebiliriz. Select Department ID, tam burası gayet doğru. Yani Department ID bazında employee'leri saydırmış olduk. Average salary için de aynı zamanda zaten salary tablosunda department ID'miz olmadığı için employee tablosuyla joinledik. Çünkü departmana direkt gidemiyoruz. Bu connection'ı şu tabloyla sağlıyoruz. Onun dışında da KPI'leri hesapladıktan sonra her bir CTE'de Department ID seviyesinde department tablosuyla joinleyip ana query'mize yazdırmış olduk arkadaşlar. Dediğim gibi bu soruyu maksimum 10 dakikada çözmeniz bekleniyor sizden. O yüzden bu sorudaki tricky yerler neresi derseniz aslında burada bir CTE kullanarak sizden çözmeniz bekleniyor. Aslında belki de bu soru subquery'lere gerek kalmadan da çözülebilecek bir soru. Çok zor bir soru değil. Sadece iki tane bir count bir de average yapıyoruz ama şuradaki data modeline baktığınız zaman direkt join'leri direkt nasıl diyeyim, yani direkt employee'den department ID, yani salary'de de bir department ID olsaydı işiniz de daha kolay olurdu. Direkt hatta tek bir SQL'de bütün KPI'leri hesaplamış olurdunuz. Buradaki tek trick herhalde bu diyebilirim. Deyip Amazon SQL sorumuzda sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir de genelde yani bu SQL sorularını cevaplarken biraz daha konuşmanız gerekiyor. Yani ben burada count people neden yaptım, average salary neden yaptım, işte neden bu yöntemi seçtim, neden bu tabloları inner join yaptım gibi mülakattaki kişiyi de sizle beraber bu SQL'i yazmaya onu da aslında bir nevi involve, yani onu da dahil etmeniz gerekiyor. Bu da size artı puanlar kazandırıyor deyip şimdi videoyu asıl sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.